Değil. Milyonların göre çiftçi arkadaşlarımız konuştular. İki annemiz konuştu. Dertlerini anlattılar. Limonun dağda kaldığını söylediler. Satılmadığını söylediler. Hayat pahalılığından söz ettiler. Şu soruyu vicdanı olan herkesin kendisine sormasını isterim. Bir çiftçi niye zarar eder? Alın teri döken bir insan niye zarar eder? Sabahın köründe gidip işini gücünü yapan, acaba ürün olduktan sonra satacağım ve çoluk çocuğuma bakacağım. Onurlu bir şekilde şehrin, köyün, mahallenin, efendim ilçenin sokaklarında gezeceğim diye düşünen bir insan neden zarar eder? Ve bu zararı sorumlusu kim? Bu soruyu vicdanı olan herkesin kendisine sormasını isterim. Başka bir şey daha. Ya bu ülkenin toprakları var. Bereketli toprakları var. Bereketli havamız var. Güneşimiz var. Karımız var, yağmurumuz var. Imkanlarımız var. Çalışkan insanlarımız var. Neden kendi çiftçimizi değil de dışarıdan arpayı, buğdayı, nohutu, mercimeği, fasulyeyi, canlı hayvanı, eti neden getiririz? Ve gümrük vergisini neden sıfırlarız? Bütün çiftçi kardeşlerimin düşünmesi lazım. Bu soruları şunun için soruyorum. Her birimiz kendi vicdanımızda bir muhasebe yapmak zorundayız. Yarın sandık gelecek ve gideceğiz. Vicdanımızın sesini dinleyeceğiz. Eski alışkanlıklarımızı bırakacağız. Türkiye'nin bereketi için, herkesin kazanması için beraber gideceğiz insanda ve bir dikta yönetimini bu ülkeye baktı bakan bir yönetimi sandıkta alaşağı edeceğiz. Bunun sözünü veriyorum sizlere. Buz konusunda burayı, burayı çok iyi biliyorum. Mersin önemli bir merkez. Eğer Mersinliği seviyorlarsa, Mersin'de buz yetiştiricilerinin hakkını hukukunu teslim etmek istiyorlarsa, muz ithalatını ya durduracaklar veya yüksek vergi koyacaklar. Öncelik kim? Öncelik bizim insanımız. Çalışan insanımız, üreten insanımız, alın teri döken insanımız. Bunun da bir tarafa yazılmasını istiyorum. İki Trakya büyüklüğünde alan ekilmiyor Türkiye'de. Çünkü çiftçi ekersen zarar ederim diyor. Nar buldum diyor. Tarım kanunu 21. maddesi var çiftçiye. En az milli gelirin yüzde biri oranında teşvik verilir diyor. Bugüne kadar hiç uygulanmadı. 2016 yılından beri. Yapacağız. Değerli arkadaşlarım. Diyorlar ki gelir desteğini artırdık. Aile işçi yetmesi beş dönüme kadar. 2016'da beş dönüme kadar olanlara dönüm başına yüz lira veriyorlardı. Dönüm başına yüz lira. 2016. Şimdi hangi yıldayız? 2021. Dönüm başına kaç lira veriyorlar? Yine yüz lira veriyorlar. Ya siz parayı zaten pul ettiniz kardeşim. Hani teşvik? Nerede teşvik bunlar? Bunların hiçbirisi yok. Değerli arkadaşlarım. Mersinli bir çiftçi bana şöyle bir mesaj atmış. Bu mesajı sizlerle paylaşmak isterim. Sayın Cumhurbaşkanı ülkede ekonomide kurtuluş savaşı olduğunu söyleyip çiftçileri savaşa davet ediyor diyor. Ve şöyle devam ediyor çiftçi arkadaşımız. Çiftçinin silahı gübre, mermisi mazot, Savaş uçağı tohum, tankı enerji. Mühimmat olmadan çiftçi nasıl savaşacağını bilmiyor. Mühimmatın tamamını elinden aldın. Kurtuluş savaşı veriyorum diyorsun. Senin ne kurtuluşla ne savaşla hiçbir ilgin yok. Senin bütün hedefin sarayımda, koltuğunda nasıl otururum ve nasıl büyütürüm servetimi? Nasıl Türkiye'de fakire karaya, çiftçiye, emekliye zulmederim. Senin Yaptın sadece bu. Çiftçi kardeşlerime söylüyorum. Bir, Allah'ın izniyle iktidar olacağız. Sizlerin desteğiyle iktidar olacağız. Şunu asla unutmayın. Ilk bir hafta içinde, bir hafta içinde çiftçinin bankalara olan tarım kredi kooperatiflerine olan borçlarının faizlerini ilk bir haftada sileceğiz. Sıfırlayacağız. Çiftçinin traktörü, çiftçinin hayvanları asla haz Bunu da yapacağız. Ziraat Bankası çiftçi dostu bir banka olacak. Gazi Mustafa Kemal ne diyordu? Çiftçi milletin efendisidir. Söz veriyorum. Mersin'in Umut meydanından söz veriyorum. Çiftçiyi gerçekten de bu milletin efendisi yapmak benim boynumun borcu olacak. Esnaf kardeşimizle konuştu. E aynı şeyi esnaflar içinde yapacağız. Bankalardan ve esnaf kefalet kooperatiflerinden. Aldıkları kredilerin faizlerini sıfırlayacağız. Diyor ya faize karşıyım. Faize karşıysan neden bu faizler var? Neden bunları silmiyorsun? Hangi yere silmiyorsun? Silmiyorsun. Yine esnafın başvuracağı yer yok. Esnafın derdi olunca nereye başvuracağını bilmiyor. Umut Meydanı'nda, Mersin'den bütün Türkiye şahit olsun. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuza, İlk yapacağımız işlerden birisi Esnaf Bakanlığı'nı kurmaktır. Ve esnafın da bir bakanlığı olacak. Esnaf da esnafın da yüzü gülecek. Bunu da yapacağız. <laughs> Halk Bankası'nın Halk Bankası'nı gerçekten de bir esnaf bankası yapacağız. Bunun üzerinde de ciddi ciddi çalışacağız. Görecekler, herkes görecek. Esnaf nereden, ne kadar ucuz kredi aldığını herkes görecek ve göstereceğiz. Ahi Evran'ın dostlarını, Ahi Evran'ın kültürünü yaşatan esnaflara selam olsun. Ve esnaflar bilsinler ki onların bütün sorunlarını çözmek, çiftçinin sorununu çözmek gibi benim boynumun borcu olacak. Benden de selam söyleyeyim. Sevgili Mersinliler, ahdim var. Bu memlekete barışı getireceğim. Ahdim var. Bu memlekete huzuru getireceğim. Ahdim var. Bu memlekete sevgiyi getireceğim. Ahdim var ve söz veriyorum. Bu memlekete demokrasiyi, bu memlekete adaleti getireceğim. işbirliği yapılan düzeni değiştireceğim. Çocuk çocuğumuzun, gencecik evlatlarımızın zehirlenmesine asla izin vermeyeceğim. Siyaseti kirlilikten arındıracağım. Söz veriyorum. Siyaset ahlaklı insanların görevi olacak. Siyaset adamına göre iş bul. Adamına göre kredi aç. İhale takip et. Rüşvet al. Cebini doldur. Zengin ol siyaseti tümüyle kirlilikten arındıracağım. Yine söz veriyorum. Bu meydandan söz veriyorum. kol kola gezenleri, onların uçaklarına binenleri, paralarını alanlarını devletin kadroları içinde asla yaşatmayacağım. Elçinin görevine son vereceğiz. <laughs> Ve yine söz veriyorum. Harcadığımız her kuruşun hesabını millete vereceğiz. Her kuruşun hesabını. Para benim param değil, sizin paranız. Sizin paranızı harcarken size hesap vermek benim namus borcum olacaktır. Bunu yapacağız. Yine söz veriyorum. 84 milyonu Londra'daki tepecilere mahkum ettiler. Vergilerin büyük bir kısmı oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Harcadıyor ve gönderiliyor. Üreten, alın teri döken, çalışan, bu memleket için çalışan, herkesin hakkını, hukukunu koruyacağım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını Londra'daki bir avuç tefeciye hizmet etmekten kurtaracağız. Bundan da emin olmanızı isterim. Söz veriyorum. Umut meydanından söz veriyorum. Mersinlilere söz veriyorum. Türkiye'ye söz veriyorum. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Yoksulluğu tarihe gömeceğiz. Bu ülkede yoksulluk olmayacak. Yoksulluğu idare etler, biz yoksulluğu bitireceğiz. Ve yoksulluk olmayacak. Yine söz veriyorum. Umut meydanından söz veriyorum. Mersinlere söz veriyorum. Türkiye'ye söz veriyorum. Milyonlarca gencimiz işsizken, üniversiteyi bitiren gençlerimiz işsizken, onlar iş bulamazken, dört yerden, beş yerden, altı yerden maaş alan düzeni bitireceğim. O düzeni sonlandıracağım. Hakça bir düzen gelecek. çocuğumuz olan, gelecek olan, bugünümüze geleceğimiz olan gençler. KPSS sınavından 80 puan, 85 puan, 90 puan, 95 puan alıyorlar. Ama sözlüğe gelince dayıları yok, torpili yok, sözlü de Bu düzeni değiştirmek Kemal kardeşinizin boynunun borcudur. Kim puan aldıysa gideceksin bitireceğim. Gerçekten size söz verdim. Sözünün arkasında da duracağım. Bunu bir yere yazın. 20 yıldır, 20 yıldır itilirdiler. Yurt sorununu çözemediler. 20 yılda yapamadılar. Umut Meydanı'ndan Mersin'den bütün Türkiye'ye ve bütün gençlere bütün anne babalara sesleniyorum. 20 yıl değil. Bir yıl içinde bir yıl Türkiye'de yurt sorununu çözeceğim. Bir yıl içinde yurt sorunu kalmayacak artık. Adama bekleyen öğretmenler, engelliler, kadro açığı olan sağlık çalışanları, EYT'liler hiç meraklanmayın. Bu kardeşiniz kendisini halka vakti etmesini bilen bir kardeşimizdir. Parayla pulla bizim işimiz yok. Saraylarda köşklerle bizim işimiz yok. Bizim işimiz vatandaşın mutfağıyla. Bizim işimiz vatandaşın huzuru. Vatandaşın bereketi, topraktaki bereketi. Bunu yapacağız. Beraber yapacağız. Birlikte yapacağız ve bütün dünya bunu görecek. Her şeyi gerçekleştireceğiz. <laughs> Kadına yönelik şiddet. Sevgili peygamberimiz cennet analarının ayakları altındadır der. Kadına şiddet 21. yüzyıl. Olur mu Allah aşkına? Her gün kadın cinayetleriyle karşılaşıyor. Olur mu Allah aşkına? Efendim cinayet işliyor. Hapse giriyor. Güzel bir kravat takıyor. Takım elbise. Hakime saygılı iyi hal indiriminden efendim az ceza vereceğiz. Bütün kadın kardeşlerime sesleniyorum. Bu düzeni değiştireceğiz, onu da değiştireceğiz. Kim suçlu işlediyse öyle iyi hal, kralat bunu bırakacağız. İstanbul Sözleşmesi'ni bir hafta içinde, bir hafta içinde tekrar yürürlüğe koyacağız.